Çözeltilerde çözünmüş tanecik sayısına bağlı olarak donma ve kaynama noktası değişir. Buna göre olaylarından hangileri yukarıda verilen bilgiyle açıklanabilir? Buzluğa bırakılan dolu maden suyu şişesinin patlaması. Arkadaşlar bu basınç ve sıcaklık ile alakalı bir durumdur. Gazın çözünürlüğü ile alakalıdır. Burada çözülmüş tanecik sayısına bağlı olarak değişen bir kaynama donma noktası değişimi değil. Ancak bakın araç radyatörlerine antifriz konulması. Bu donma noktasını düşürür. Kaynama noktasını yükseltir. Bu sayede arabanın zarar görmesi önlenmiş olur. O yüzden bu koligatif özellikler ile alakalıdır. Yani çözülmüş maddenin tanecik sayısı ve bu iki nokta arasındaki değişim. Kışın işlek caddelere yağan karın ara sokaklara göre daha çabuk erimesi. Bu da hal değişim noktasına basıncın etkisini bize gösterir. Yani işlek caddede sürekli işte arabalar, insanlar bunların basınçları, yere yaptıkları basınç. Bu basınç sonucunda da yerde buz tabakası oluşmuyor. Çok daha çabuk eriyor. O yüzden bu da yine hal değişimi ile basınç arasındaki ilişkidir. Biz tanecik sayısına bağlı kaynama donma noktası arıyoruz. Bu yüzden cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir. Aşağıdaki çözeltilerden hangisinin aynı ortamdaki kaynama noktası daha yüksek olur? Arkadaşlar çözülmüş madde miktarı ne kadar fazla olursa kaynama noktası da o kadar çok yükselmiş olacaktır. Şimdi yüzde elli, yüzde kırk, yüzde yirmi beş, yüzde on ve yüzde beş. Şimdi hepsi glikoz olduğu için iyon veriyor mu vermiyor mu diye bunu incelemiyoruz. Hepsi zaten aynı madde. O zaman çözülmüş madde miktarı hangisinde daha fazlaysa onun kaynama noktası daha yüksektir diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği gelir. Aşağıda günlük hayatta gerçekleşen bazı olaylardan örnekler verilmiştir. Bu olaylardan hangisi koligatif özelliklerle ilgili değildir? Kışın karlı yolların tuzlanması. Buradaki tuz e, donma noktasını düşürme amacıyla yapılır. Yani koligatif özellik ile ilgilidir. Dondurma üretiminde bir miktar tuz kullanılması yine daha e, düşük sıcaklıklarda hani dondurup kolay kolay hemen erimesin, yenme sürecinde biraz daha katı halde kalabilsin diye bunu kullanıyoruz. Düdüklü tencerede suyun kaynama noktasının yüz yirmi dereceye kadar yükseltilmesi, bu kaynama noktasını basınç, buhar basıncı, hani basıncın arttırılması ile değiştirdiğimiz bir işlem. Bu koligatif özellik değildir. Uçak gövde ve kanatlarının alkolle yıkanması yine gökyüzünde hava sıcaklığının düştüğü noktalarda e, uçağın gövdesinde ve kanatlarında donma meydana gelmesin diye donma noktasını düşürmek için alkolle yıkanır. Yani koligatif özelliktir. Kışın tatlı su kaynaklarının denizlere göre çok daha çabuk donması. Denizler çok daha tuzludur arkadaşlar. Tuz donma noktasını düşürür. Donma noktasını düşürdüğü için deniz donmuyor. Yani o noktaya kadar hava soğumazsa denizde donma meydana gelmiyor. Ama tatlı su kaynakları e, denize göre daha yüksek bir don. Yani her türlü zaten mesela sıfırın altına düştü diyelim. Ama tatlı su buralardayken tuzlu su çok daha fazla düşer.
Bu yüzden hava sıcaklığı sıfırın altına indi. Bu noktalara kadar geldi. Tatlı su donar. Ama denizin donması için çok çok daha fazla soğuması gerekir. E, bu yüzden bu da yine tuzluluktan dolayı koligatif özellik ile alakalıdır. Bize ilgili değildir'i sorduğu için cevabımız üç numara ile C seçeneği gelir. Tabloda aynı ortamda eşit miktarda su kullanarak hazırlanan çözeltiler ve kaynamaya başlama noktaları gösterilmiştir. Buna göre çözülen madde miktarları ve türleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın yüzün üzerine yükselme miktarı nedir onu hesaplayacağız. Bu beş virgül iki derecelik artış göstermiş. Burası on virgül dört olmuş, yani iki katı kadar. Burası ise iki virgül altı derecelik artış göstermiş. Bakın K, L, M. Burası iki virgül altı derece artış. Burası on virgül dört. Burası ise beş virgül iki. Şimdi bakın bunun iki katı burası, bunun iki katı burası. Yani K'nın içerdiği iyon sayısına A dersem M'nin içerdiğine iki A iyon diyeceğim. iki katı kadar artmış, daha fazla çünkü. Bu da bunun iki katı olduğu için buna da dört A diyeceğim. Bu durumda bakın şekeri bir iyon diye kabul ediyoruz. iki çarpı birden iki. iki çarpı ikiden dört. bir çarpı birden bir. Ancak buranın buranın iki katı, sonra da bu böyle iki katı olması gerekiyordu. O yüzden bu olmaz. Şimdi bakın K, L, M oranımız bu olacak. bir çarpı ikiden iki, iki çarpı ikiden dört, iki çarpı birden iki. Olmaz. bir çarpı ikiden iki, dört çarpı birden dört. Yani çözeltiye verdiği iyonlara bakıyorum arkadaşlar. İyon miktarlarına bakıyorum. iki çarpı birden iki. Bu iki iyon verir. iki ile dördü çarptım sekiz. iki ile ikiyi çarptım dört. Bakın ne olmuş? ikiden dörde çıkmış. ikiden dörde çıkmış iki kat. Sonra dörtten sekize çıkmış. Bu da iki kat. O zaman bu olur. bir çarpı birden bir, dört çarpı birden dört, dört çarpı ikiden sekiz. Bu da elendi. Bize hangisi olabilir dediği için cevabımız D seçeneği gelir.
bir kilo saf suya sırasıyla M bir, M iki ve M üç kütle sofra tuzu örnekleri ilave edilerek aynı ortamdaki kaynama sıcaklıkları aşağıdaki gibi not ediliyor. Buna göre yapılan deneyle ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, kaynama noktasında en az artış burada var. Demek ki kütle M iki en düşüktür. Yani içerisindeki çözülmüş madde miktarını ne kadar fazla tutarsanız kaynama noktası o kadar yükselir. Bu yüzden A en düşük, üç A en yüksek olur. Bu durumda kütle M üçte en büyüktür ki kaynama noktası en büyük O olmuş. Kaynama sıcaklığı değeri bağımlı değişkendir. Sizin içerisine eklediğiniz madde miktarı bağımsız değişken.
Bu eklediğiniz madde miktarına bağlı olarak ölçtüğünüz kaynama noktaları ise bağımlı değişkendir. Bu yüzden bağımlı değişken kaynama sıcaklığıdır. Doğru. üç, bir, iki şeklinde kütleler sıralanır. Doğru. Sofra tuzu bağımsız değişkendir. Yine evet bağımsızdır. Yani siz tuz eklemişsiniz. Tuz yerine şeker ekleyebilirdiniz. Hani herhangi bir şeye bağlı olmadan kendiniz herhangi bir maddeyi seçiyorsunuz. Bu yüzden aynı zamanda bu da bağımsız değişkendir. Doğru. Yapılabiliri sorduğu için cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. Aynı ortamda hazırlanan çözeltilerin hacimleri ve kütlece yüzde derişimleri aşağıda gösterilmiştir. Bu çözeltilere işlemleri uygulanıyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili hangi seçenekteki çıkarım yapılamaz? Şimdi yüzde yirmilik yüz mililitre çözelti, yüzde kırklık yüz mililitre çözelti. A çözeltisine yirmi beş mililitre su ekleniyor. Yani kütlece yüzde derişiminde azalma meydana getiriyoruz. Bakın sadece çözücü eklemişiz. B çözeltisinden yirmi mililitre su çökme olmadan buharlaştırılıyor. O zaman burada da yine çökme olmadan buharlaştırdıysak derişimini arttırdık demektir. A çözeltisinin derişimi azalır. Doğru. B çözeltisinin derişimi artar. Doğru. A çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı azalır demiş. Arkadaşlar bakın şöyle sıfır derece diyelim. yüzde yirmilikken bu kadar düşmüştü. Donma noktası burasıydı. Şimdi siz bunun kütlece yüzde derişimini azalttınız. Yani çözülmüş madde miktarı oranını, bakın oranını, yani miktarın oranını azalttınız. E daha az oranda madde, yani daha seyreltik hale geldiyse düşmesi daha az olacaktır. Yeni donma noktası buralarda olacaktır. E bu durumda da donma noktası yükselir. Ancak azalır demiş. Bu yüzden ifademiz yanlış. B çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı yükselir. Evet, çünkü içerisindeki derişimi arttırdık. Daha yüksek sıcaklıkta kaynayacak. Donmaya başlama sıcaklıkları arasında A büyük B ilişkisi bulunur demiş. Şimdi bakın şurası A oldu. B yüzde kırk, çok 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 daha fazla madde çözülmüş içerisinde. Yani ta şuralara kadar düşecek diyelim. Bu da B. Bu durumda A değeri B'den büyüktür. İfademiz doğru. Yapılamazı sorduğu için cevabımız C seçeneği gelir.
Bir çözeltide birim hacimde çözünen iyon ya da molekül sayısı arttıkça donma noktası düşer. Buna göre aynı ortamda bulunan eşit kütleli saf su örneklerinde maddelerin tamamen çözülmesiyle hazırlanan çözeltilerin donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar çözeltiye verdiği iyonlardan yola çıkarak elimizdeki madde miktarıyla birlikte tam içerisinde ne kadar madde çözülmüş haldedir bunu bulacağız. Bakın bir, üç de burası dört. dört ile sıfır virgül beşi çarptım. iki mol İçerisinde e, iyonlardan dolayı onlardan gelen toplam iki mollük madde var. Şekeri bir iyon diye kabul ediyoruz. Kovalent bağlı bileşik olduğu için moleküler çözünür. Bu yüzden bir iyon kabul ediyoruz. Ve iki çarpı birden iki mol gelir. Burası da sodyum artı nitrat eksi iki iyon. iki ile de biri çarptım, iki mol gelir. Bakın hepsinin içerisindeki çözülmüş madde miktarı aynı. O zaman bunların hepsinin kaynama noktası aynı miktarda artar. Donma noktası aynı miktarda düşer. Yani donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi sormuş. Hepsi eşit miktar düşecek. Yani hepsinin donma noktası birbirine eşit olacak. Cevabımız B seçeneği gelir.